Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar arka planı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce buradan Google'a basıyorsunuz. Ekran çıkıyor. Ve buraya istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Ben buraya Lamborghini logo yazacağım. Buradan istediğiniz bir şeyi buraya yazıyorsunuz. Ben Lamborghini logo olarak göstereceğim. Çünkü hep bunu yapıyorum. Buradan istediğiniz bir sürü seçenek var. Ben şimdi arkadaşlar hangisini seçelim size? Arkadaşlar bunu seçiyoruz. Bunu seçelim. Bu güzelmiş. Şimdi buradan sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet. Üstte kaydet çıkıyor. Ve altta bir şey çıkıyor zaten. Tümünü göster. Altta bir saniyede çıkıyor. Sonra ekranı küçültüyorsunuz. Ekran duruyor böyle. Eski ekranınız. Şuna tıklıyorsunuz. Ekran çıkıyor. Şimdi buradan karşıdan yüklenenler yazıyorsunuz. Karşıdan gördünüz mü? Arkadaşlar bu değildi. Ben yanlış tıkladığım için bunu da göstereyim. Aynı mantık, yine aynısını yapıyorsunuz. Yine sağ tıklıyorsunuz. Masaüstü arka plan olarak ayarla diyorsunuz. Çıkıyorsunuz ve hazır. Arkadaşlar böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.